Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine yepyeni metal dedektör devreleriyle karşınızdayız. Zaten kanalımızda genelde metal dedektör devreleri oluyor. Onun yanı sıra elektronik projelerde arada bir paylaşıyorum. Şimdi önümde 5 tane metal dedektör devresi var. Bu devrelerden şunu ben daha önce tüm aşamalarıyla kanalda yapım videosunu paylaşmıştım. TL072 kullanılıyor ve aynı zamanda 4558 de kullanabilirsiniz. Yanında NE555 kullanmıştık. 2 tane 100K ve 2K potansiyometre kullanmıştık. MOSFET olarak IRF 730 kullanmıştık burada. Devre yaklaşık bir 60-70 santimlerde falan bulmuştu. Bu devrenin biraz daha güçlü olanını buldum. Bunları şöyle bir kenara alalım. Bunları da anlatacağım zaten ne olduklarını. Bu devreyi zaten kanalın topluluk sekmesinde paylaşmıştım. Gören arkadaşlar zaten hatırlayacaktır. Bu biraz daha güçlüdür. Burada da aynı şekilde TL072 kullanılıyor. Ve aynı zamanda 4558'de deneyeceğim burada. Eğer uyum sağlarsa onun da testini üzerinde yapacağım. Aynı şekilde NE555 220 ohm direnç sanırım burada yok. 330 ohm iki tane 1 wattlık kullanılmış. Onu takıp burada deneyeceğiz. IRF 730 yerine IRF 740 kullanacağız burada. Sanırım bu devre biraz daha güçlü olacak. Aynı şekilde zener diyotlar. Potansiyometre olarak bir tane 100K kullanılmış. Biz 100K kullanacağız burada. Bir tane de trimpot. Trimpot'ta büyük bir ihtimal 50K olması lazım. Bu devreyi anakartı bozmak istemiyorum. Öncelikle devrenin şöyle bir baskı plakasını yaptım. Çünkü çizimi yoktu elimde. Bu çizimi komple ben kendim çizdim. Çizimi de aynı şekilde kanalın açıklamalar bölümüne bırakacağım. Bu şekilde Aydinger kağıdına çizip baskısını yapmıştım. Hazırladım bunu. Testini yapacağım. Eğer başarılı olursa bu kart üzerinde test yapım videosunu yapıp testini de bu kart üzerinde yapacağım. Tahmin edersem 1 metrelere kadar iniyor. Malzemesi de hemen hemen her yerde temin edilebiliyor. Oldukça basittir. Devre çizimini de zaten açıklamalar kısmına bırakacağım. Bugünkü projemiz bu kart olacak.
Bu kartlara gelecek olursak bunları bir kenara alalım. Önce şundan başlayalım. Bu kart Terminator Trio, yani Terminator 3 olarak geçiyor. Aynı zamanda Terminator Pro olarak da geçiyor. 2013 projesi. Bu yurt dışından geldi bana. Kartın üzerinde yaklaşık olarak 6 adet 14 bacaklı entegreler kullanılmış. Şöyle göstereyim. Bir tane burada, bir tane burada, bir tane burada, bir burada. 1, 2, 3, 4, 5, 6 adet 14 bacaklı entegre kullanılmış. 1, 2 adet de 8 bacak entegre kullanılmış. Yanılmıyorsam bunlardan bir tanesi NE555 olması lazım. Ama bu devrenin hiçbir malzemesi elimde yok. Bana sadece bu kart bu şekilde geldi. Bunu sizler için araştıracağım. Bulacağım. Bunu da emin olun ki bütün ayrıntılarıyla sizlere paylaşacağım. Ama burada bir sıkıntımız var. Bana gelen bilgilere göre burada kullanılan entegrelerin hepsi programlıymış. Bunları hepsine teker teker program yüklememiz gerekiyormuş. Programlarını yükleyeceğiz. Program derken yani yazılım, kastettiğim şey yazılım. Devreler hepsi yazılımla çalışıyor. Lehim bölümünde yaklaşık bir 15-20 tane SMD kondansatör ve transistör demişim. Kondansatör kullanılmış. Bunları da sizler için araştıracağım. Bütün ayrıntılarıyla vereceğim. Ama entegreleri bulunmuyor. Yani bunun pek bir garantisi yok gibi. Yani yapacağım garantisini size veremiyorum. Bunu sizler için araştıracağım. Bulursam emin olun ki bütün ayrıntılarıyla sizler için paylaşacağım. Tabi devreyi tanıyan varsa gene açıklamalar bölümüne mail adresimi bırakacağım. Aynı şekilde yardımcı olursanız beraber yapabiliriz gene. O konuda da sıkıntı yok. Bunu da bir kenara bırakalım. Şöyle bir metal dedektör geldi elime. Bunu da arkadaşım sağ olsun hediye etti bana. Yurt dışındaki arkadaşım. Komple led kullanılmış. TL074 kullanılmış. Bakın şu devrede biz TL072 kullanmıştık. Bunda TL074 kullanmıştık. TL074 18 bacaklıdır. TL074 ise 14 bacaklıdır. Yani 7 bu tarafta, 7 bu tarafta. Toplam 14 bacak kullanılmış. İşte TL074 ile 72'nin farkı da budur. Yani burada 45-58 kullanılmış ama bunun yerine TL072 oluyor. Onun altında hemen DG 444 DJ entegresi kullanılmış destek olarak. Siz benden TL074'ün devresini istemiştiniz. Ben size daha güçlü bir devre getirdim. Yalnız burada bir sıkıntımız var. Burada kullanılan Atmega 8 entegresi programlıdır. Maalesef buna da yazılım yüklememiz gerekiyor. Ben devrenin şemasını çizeceğim. Bunu da bir sonraki videoda paylaşmayı düşünüyorum. IRF 740 kullanılmış aynı şekilde. Şeyleri, ışıkları falan var. Burada derinliğe göre iniyor. Ayar olarak da potansiyometre yok burada. Reset butonumuz var. Ses açma, kapama ve hassasiyet için şöyle bir şey yapılmış. Yani bunun da çizimini yaptıktan sonra bir sonraki videoda bunu da ayrıntılı bir şekilde vereceğim. Bunun test videosunu maalesef çekemeyeceğim. Çünkü ben buna ters enerji verdiğim için buradaki Atmega 8 entegresinin yazılımını sildim. Yazılımı sildim maalesef. Bunu da yazılımını yükledikten sonra yaklaşık 2 metrelere kadar iniyor. Bunda da aynı şekilde dediğim gibi ayrım yok. Ama bu Terminator Trio kartında ayrım olduğu söyleniyor. Çünkü bu devreye daha tam mutabık değilim. Bakacağız artık buna da. Bunun yaptıktan sonra bunun yazılım dosyasını da aynı şekilde sizlere vereceğim. Dediğim gibi yaklaşık 2 metrelere kadar iniyor. Hoparlör yok bunda. Bunda buzzer kullanılmış. Devrede herhangi bir SMD parça da yok. Komple büyük parçalar kullanılmış. 2200 ve 1000 mikrofarad kondansatör kullanılmış. Oldukça güçlü bir devredir. Bunun da yapımını sizlerle paylaşacağım. Atlama olarak 1, 2, 3 tane atlama var. Yani devre basit gibi görünüyor. Sadece tek sıkıntımız bunun içindeki yazılımı. Yazılımı dosyası da var zaten bende. Onu da sizlerle paylaşacağım. Tabi dediğim gibi bir sonraki videoda. Şimdi sizlerle beraber bu devreye geçeceğiz. Biz öncelikle bunu yapacağız. Çünkü önceliğimiz budur. Onu yaptıktan sonra bu devreyi de iyice araştırdıktan sonra, çizimini yaptıktan sonra bunu da sizlerle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, devremizi bitirdik. Ben bunu geçici olarak yapmıştım. Üzerindeki malzemeleri tekrar söküp kullanacağım. Sadece çizmiş olduğumuz bu devrenin testini yapma amaçlı yapmıştım. Asıl bu devre üzerinde videoyu çekeceğim.
İki devre arasında hiçbir fark yok. Sadece hatlar doğru mu çalışıyor mu diye deneme amaçlı hatları taktım üzerine. Bütün komponentlerini yerleştirdim. Devre çalıştı. Tabi biraz düzensiz oldu. Ben bunları tekrardan söküp farklı devreler üzerinde kullanacağım. O yüzden bacaklarını bu şekilde uzun bıraktım. Şimdi gelin hep beraber orijinalinin yapım videosuna geçelim. Bu arada devrenin listesini de ben açıklamalar kısmına bırakacağım. Gördüğünüz gibi devrede komple Rusça yazıldığı için bunları da ben güzel bir şekilde Türkçe'ye çevirip Türkçesini de anlaşılır bir şekilde açıklamalar kısmına bırakacağım. Malzeme listesinde de sıkıntı yaşamazsınız.
Evet arkadaşlar, devremizi bitirdik. Devre söylendiği gibi o kadar ahım şahım bir devre çıkmadı. Yani 1 TL'yi neredeyse görmüyor. 1 santimlerden falan görüyor. Şöyle bir tane tabakamız var. Bakın bu tabakayı 15 santimden görüyor. Şöyle 20'ye 20 bir sacımız var. Sacı 25 santimden görüyor. Şöyle 60 santimlik bir sacımız vardı. Daha önce bunun testini yapmıştık. Bunu da yaklaşık bir 40 santimlerden falan gayet güzel bir şekilde görüyor. Büyük nesneler için olabildiğince güzel ama küçük nesneleri görmüyor maalesef. Devre ucuz maliyetlidir. İmkanınız yoksa en kötü ihtimalle böyle bir şey yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada abone olmadıysanız hala kanalıma abone olup videolarımı da beğenirseniz çok sevinirim. Bir başka videoda görüşünceye dek hoşça kalın.